Buyur abicim, yolun sonu. Ben hala hiçbir şey anlamadım.
Ben anladım. Haldun Bey eski dostu Yurdal Bey'e yardım ediyor.
İyi de ne yapıyorlar bu tablolarla falan?
Babam hesaplarına dokunmadan para çıkartacak ortaya.
Vay be. Tezgaha gel.
Ben babamı biraz tanıyorsam paraya Tülin'i bulaştırmaz. Birazdan savcı buraya gelir. Parasını almaya. Sen hemen Meryem'i ara. Babası için. Gelsin buraya. Öyle öküz gibi çağırma. Babasına bir şey oldu sanmasın kız. Bir gelişme vardı. Korkutma.
Yurdal nasıl? Halden anlarız Tülin Hanım. Hepimiz bir zamanlar bir şeylerden kaçtık. Yurdal da benim arkamı kollamıştı. Tabii siz o zaman henüz...
Zor zamanlarda eski dostlardan başka kimse kalmıyor insanın etrafında. Ay yok, parayı ben almayacağım.
Nasıl?
Başkası alacak.
Kim?
Siz tanıyor musunuz? Burada hasta yakını varmış. Savcı. Savcı Oktay Şahin. Tamam.
Paran hazır.
Getirin o zaman.
Sen gidip alacaksın.
Böyle konuşmamıştık.
Ay tedirgin olacak bir şey yok ortada. Her gün gittiğin yer zaten. Haldun Kozancı Klinik.
Ne?
Haldun Bey seni bekliyor.
Nereden çıkardınız Haldun Bey'i tanıdığımı?
Yurdal amca attığın her adımdan haberdar. Aklında olsun.
Kimdi o?
Derin Berker.
Oo, sen bayağı aileye girmişsin. Hatta böyle elini vermişsin, kolunu da kaptırmışsın.
Derin şu an avcumun içinde, merak etme.
Bana pek öyle gelmedi de o.
Şu an bana Savaş'ı satmakla meşgul.
Aşık olduğu adamı.
O gece otel odasında Savaş'ın orayı basacağını kim haber verdi sanıyorsun?
Elinde ne var onunla ilgili?
Niye? Cazibem yetmiyor mu?
Seher! Seher!
Buyurun Beliz Hanım.
Bizim IT'cilere söyle. O bilgisayarda açılan son dosyanın bir kopyasını istiyorum.
Tabii efendim, hemen söylüyorum.
Selma kızım, al bak çikolatalar burada.
Sağ ol.
Ben utanarak söylüyorum ama benim yine izin almam lazım. Babam için bir imza lazım olmuş da.
Ben zaten sizin yaşadıklarınıza çok üzülüyorum. Sıkılma çocuğum, sen sıkılma, çık git çık. Utanma.
Bundan sonrası ben de merak etme.
Sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Ah dur, ben seni geçireyim. Hadi yavrum güle güle.
Kolay gelsin.
Meryem çıktı biliyorum.
Ay sen miydin? Kötü bir şey yapmadın, korkutmadın inşallah kızı.
Allah Allah. Abim de aynı şeyi dedi. Kız 2 günde popüler oldu ha. Herkesin ödü kopuyor bir şey olacak diye.
Oğlum, abin nasıl?
İyi. Niye sordun?
Durunamamış da gitmiş, kızları kurtarmış ya Selma'nın eski kocasının elinden.
Sen nereden biliyorsun peki?
E Selma anlattı. Ya abinin bir şey var mı çocuğum?
Yok yok. İyi iyi maşallah. Hatta belli daha da iyi olacak.
Oh çok şükür, çok şükür. Buyurun.
Meryem'e bakmıştım da.
Meryem az önce çıktı. Ben yardım edeyim size.
Yok, ailevi bir şey.
Siz Meryem'in nesi oluyorsunuz?
Hiçbir şey olmuyor.
Tülin halletmiş. Savcı da tamam. Alacak parasını.
Oh be. Çok şükür. Aferin size. Aferin. Oldu bu iş.
Sana göre öyle. Savaş artık benim yüzüme bile bakmayacak. Arıyorum açmıyor. Mesajlarıma kısa kısa buz gibi cevaplar. Burada iyice kısıldım kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya önce şu işlerimiz bir hallolsun. Ondan sonrası kolay.
Ne yapacaksın ki? Yani zorla olacak şeyler değil bunlar.
Ya gönül umduğu yere küsermiş. Onunki de o hesap. Savaş sever seni. Bakma.
Bilse her şeyi hala sevmeye devam eder mi acaba?
Ama bir gün anlayacak her şeyi onun için yaptığını. Onun iyiliği için yaptığını anlayacak derim.
Onun için yapmadım. Beni sevmesi için yaptım. Eğer bir gün beni sevmekten, yani arkadaş olarak da sevmekten vazgeçerse, işte o zaman ne yaparım bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.